Göremezsin yani.
Katman Bro mu geldi?
Aa ben kaçar Katman buraya ben izlemem lazım.
Evet, otuz iki dakika önce gelmiş. <clears throat> Bakalım.
Kınayı yakmışlar geline, hazırlanmış gidiyor evine. Başında al yazması.
Hey, hey, she lie to your face, I really don't get it. She say what you want her to say. At the end of the day, I'm still getting money regardless, I'm still getting paid. She want Gucci, Louis, and the Fendi. Fuck around and leave your pocket.
Ahirete gideceksin. Allah bakacak sana. Ne yaptın kardeşim? Bunu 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 günahım var. Neyse günahlarını affettim. Vücuduna bakayım kardeşim. Şişmansın. Siktir git cehenneme diyecek mesela.
Ya ben bu hayat beni çok yordu.
Ayberk.
Daha yarrağı yedim, yüz elli kiloyum.
Yaşlı gözlerim. Oğlum Çağrı ne kadar kilolu çıkmış. Yaşlı. Kanka çok kilolu çıkmış. Normalde bu kadar değil eleman. Burada ayrı kilolu çıkmış. <laughs> Eleman.
Eleman. Mikrofonu kapattım.
Oğlum siz dudaktan öpüşmeyecektiniz milletin içinde ya. Ben bu Jirox'un götünü gösterdim oğlum yayında. Böyle bir şey olabilir mi mesela ya? <laughs> Adamın götünü biliyor. Ebo da diyor ki izleyicilerimle harcarım. Adam götünü verdi lan, götünü yayında.
Biraz da geri alsana canım.
Take a while to make you smile. Somewhere in these eyes, I'm on your side.
Biz zamanında eşek siken çocuklardık. Ne ara büyük boy süper gerçek hissiyatlı titreşimli uzaktan kumandalı hassas tenli girintili çıkıntılı iç düzeyli realistik ultra
Oğlum bu ne oldu, bu kanala ne oldu ya? Bunlar da manyadı ha iyice.
iş yapabilen patlamaz gerçekçi ses isteyen çocuklar olduk abi ya.
Yolunuzdan geçmem ben bu boku para versen içmem. Dalgalarım derindir, dalarım vazgeçmem. Gülüşün bana oksijen, göremezsem delireceğim. Bebeğim gel bana sokul, sana aşktan söz edeceğim.
Uh, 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 come on. Hot, sicker than your average. Pop a twist cabbage on instinct. Niggas don't think shit stink. Pink Gators, my Detroit players. Tim's for my hooligans.
Oy mu be?
Motherfucker think twice. You don't touch, motherfucker think twice. You don't want me pull my bang bang.
Motherfucker, you heard what I just said.
I'm just a regular, everyday, normal motherfucker. I don't like margarine, I much prefer the taste of.
Yavaştan artık benim de evlenme çağım geldi. Ee, öğrenmem lazım artık bazı şeyleri.
Yavaştan geldi mi?
Yavaştan geldi.
Dört bir yandan kuşatılmış şehir gibiyim. Hiç tadım yok gene zehir gibiyim. Öyle doluyum ki nehir gibiyim.
Yaram derinden gittin, tutamadım elini.
Oğlum bu nereden harbiden nereye geldi? Helal olsun çocuğa ya. Gurur duydum. Kapattım mikrofonu.
Harbi ha, yürü. Ferit gelecek gelecek yemeğe gitti bir.
Bıktım kendimden, dön ölüyorum derdimden.
Orospu Seda, bizim Türkçemiz çok iyi var. Bize de şerefsiz deme. Orospu sana bütün Bulgaristanlıları toplattırım, siktirim seni. Ağızdan değil bir taraftan siktirim seni bak.
Ne oluyor lan? Ya bunlar nasıl editler oğlum, bu katman buru.
Marketten salça alan orospu çocuğudur. Orospu bak net konuşuyorum. Marketten salça alan orospu çocuğudur. Marketten zeytinyağı alan orospu çocuğudur. Açık ve net söylüyorum.
Babacı.
Dokuz yap. Durdum. Durdum tek.
Sormasını yaptım on milyon. Çok konuşuyorlar ama gerçek ortada. Ne yapıyorsun diyene milyonlar diyorum. Yola devam aynı dostlar sofrada. Sigarayı pasla pasla pasla. Aktobiti pasla pasla pasla. Kemerini bağla bağla bağla. Yine kafana asa nasa nasa. Her vurdum doksan like Paul Pogba. Büyük para bende, sen bozukları topla. Müzik yapıyorum hem de bilmeden nota. Kurtardım kendimi geldim sokaktan. Kurtardım kendimi geldim sokaktan. Kolay kolay düşmem aslan kırtakla. Başardım demektir inan bir şeyler. Eğer memur bile dinliyorsa amca.
Yani erkek dediğin bir seksen beş üstü olması lazım. Yani kısa erkekler bilmiyorum bir itici duruyorlar. Yanımızda kardeşimiz gibi duruyorlar. İğrenç. Yani o yüzden bir seksen beş ideal arkadaşlar.
Biri çıkardığınızda, bak biri de çıkar, at biri de. Geri kaç kalır? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ondan biri çıkardım mı geri sekiz kalır. Uzatmayın.
Birileri Türkiye ekonomisi batacak, dolar yedi lira, sekiz lira, on lira olacak diye hayaller kurdu.
Buradan nereye giderseniz gidin. Sonra sizler istirhamı arka tarafta burayı terk edin.
Gidecek yerimiz yok.
Peki hayal kuruyor musun?
Yok, hiçbir hayalim yok.
Ah be. Bak nasıl bitirdi bir de videoyu ya. Buyurun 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 buyurun. İnşallah on yedincisi gelmez. <clears throat> Her seferinde de girip de bakıyoruz ama öyle de bir albenisi var, anladın mı?
Çok basit bir şey olduğu için
Helal hoş olsun ama hiç durdurmadan izledim.
Sonu mu vardı? Bakayım.
Belki yirmi beş kere falan sordum.
Maç başlayacak şimdi ama. Ne var oğlum sonu?
Kardeşim Katman Burhan selam olsun. Göz dizlerim muhtaç yarına yalan olmayan.
Ne oluyor ya?
Ne bileyim kanka.
Kanka aç şu P U B G'yi devam edelim.
Harbiden ya.